Çıksın.
Arkadaşlar <laughs> merhabalar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım.
Olmaz.
Bugün yine hiç yapmadığım <laughs> bir şey yapacağım. Bugünkü videomuzda pestil yapmayı deneyeceğiz. Babamın söylediği gibi babam boş işlerle uğraştığımı <laughs> söylüyor. Yine bir boş işle karşınızdayım arkadaşlar.
Ezik.
<laughs> Bundan sonra babamın söylediği her şeyi burada ifşalayacağım. Bu pestil için biraz elmaya <laughs> ihtiyacımız var. Tabii siz ne kadar isterseniz, ben bu kadar düşündüm ve yaklaşık sanırım 3 kilo olabilir. Bilmiyorum, ya da 4 kilo, bilmiyorum işte.
Orada 4 kilo yok.
3 kilo diye düşündüm.
3 kilo.
Arkadaki elmaları görmeyin. <laughs> Şimdi bu elmaları biz annemle içlerini temizledik, yıkadık güzelce. Düdüklünün içerisine atacağız. Üzerine de 3 kilo olduğu için 3 su bardağı su ekleyeceğiz ve onları haşlayacağız. Şimdi <laughs> devamını anlatacağım çünkü unuttum. Görüşmek üzere. Şimdi elmalarımızı düdüklünün içine atacağız. Böyle de dökebilirsiniz. Yere de dökebilirsiniz. Her şey olabilir. Düdüklü almadı. Anne düdüklü almadı.
Ne? Alır şöyle yerleştirerek.
Ama çok ağzına kadar doldu.
Tamam, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Ya patlarsa?
Patlamaz kızım. Ağzını kapatmadan pişir.
Ağzını <laughs> kapatmadan düdüklü de şey mi pişer?
Ne olsun, öyle pişer yavaş yavaş. Hafif inince de kapatırsın.
Olabilir, bak bu doğru. Şimdi üzerine su ekleyeceğiz. 1, 2.
Almadı mı kızım?
Almadı.
Evet.
Ağzına kadar doldu. Bu da 3.
Yerleştirerek koydum onu.
Salladım. Ama bir bardak daha dökelim bence. Ne olur ne olmaz.
Çok dökme. Sulanır o.
Tamam. Şu da 4. Şimdi ocağımızın altını açıyoruz. Ben en yüksek yanan ocağa koyacağım. Çünkü çabuk kaynamasını istiyorum. Şu muydu? Evet, bu.
Şey yap.
Yasin.
Düdüklüyü kapat.
Bu ama şey olmaz mı ya?
Bir şey olmaz kızım.
Emin misin?
Ne?
Şimdi düdüklümüzü kapattık. Başımıza bir şey gelmemesini diliyoruz. Ve altını kaynamaya bırakıyoruz. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlar elmalarımızı göstereyim. Birazcık kararsız kaldık annemle. Ne yapmamız gerektiği konusunda. Birazcık suyu fazlalaşmış içinde.
Aslında blender fazla değil aslında da işte belki pestil için fazla olabilir.
Fazla değil kızım. O şey yapınca
Şimdi bunları biraz blenderdan geçireceğim. Ezilecekler, püre haline gelecekler. Daha sonra içerisine nişasta, un, pekmez falan katacağım. Şimdi bunu ocaktan alacağım ve blenderla çekeceğim. Hadi bismillah başlıyorum. Evet, şimdi bunu püre haline getirdik. Burada da <laughs> bu niye çalıştıysa. Şimdi de içine pekmez ekleyeceğiz. Pestilin içinde şeker yok. Şeker yerine pekmez katıyoruz. Şimdi pekmez olarak da ben 1,5 su bardağı pekmez katacağım. Anne 1,5 su bardağı iyi değil mi buna? Annem sanki çok ilgileniyormuş gibi. 1,5 oldu. Şimdi bunu bunun içine kattık. Bunun içerisine 2 kaşık katılıyor. Yani 2 kiloya 2 kaşık nişasta, 2 kaşık un katılıyor. Ben 3 kilo yaptığım için 3 kaşık nişasta, 3 kaşık da un kattım. Bunları karışması için içerisine bir miktar su ekleyeceğim.
akışkan olacak mı?
Yine aynı ölçüde 3 bardakla su ekliyorum. Burada siz göremiyorsunuz karışımı ama ben görebiliyorum. Şimdi bu kaşıkla homojen olmayacağı için buradaki çırpma teline alacağım.
Milletin önünü açalım diye.
Annem de arkadan <laughs> ambulansın önünü kesen arabalara yorum yapıyor. Evet.
Ne diyorsun kızım yaz?
Buradan da sosyal mesajımızı verelim. Ambulansların önünü kesmeyin arkadaşlar. Yolları açalım. Şimdi bu şekilde bir karışımımız olacak. Buna ne deniyor bilmiyorum. Hamur olabilir ama hamur da değil, böyle işte sıvı bir şey neyse. Bunun içerisinde 3 kaşık nişasta, 3 kaşık un ve 3 kaşık da su var. Şimdi bunu da bunun içerisine katıyoruz. Hadi bismillah. İnşallah güzel olur. Ve babamın diline düşmem. Tek isteğim bu. Tekrar altını açıyoruz. Altını açtıktan sonra bunların hepsini böyle Arkadaşlar kimse demesin bu kız neden her şeyi fazla katıyor, bu kız neden hiçbir tarife bağımlı kalmıyor diye. Çünkü bu aileden gelen bir şey. Bu evde sadece ben böyle değilim. Kimse hiçbir şeyi az yapmak <laughs> istemiyor yani. Herkes her şeyi fazla fazla yapmak istiyor. Bu bizim ailede yani genetik bir deformasyon gibi bir şey. Yani öyle oldu. Bence öyle. Anne sence?
Hayır.
Biraz sesli söyle.
Azap gözümüz kanaat gelmez.
<laughs> Aza gözümüz kanaat gelmiyormuş. Annem böyle söylüyor.
Sevmiyor biz şeyleri.
Az şeyleri <laughs> sevmiyor. Anne sence böyle iyi mi bu? Bakar mısın? Biz su attıkça bu <laughs> şey oldu.
Tamam yeter yeter.
Vallahi mı?
Karıştır kızım.
Karıştırıyorum.
Heh.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Unu çok mu koydun?
Yo. Eşit koydum.
Bir şey olmaz.
Ben de bakayım bir tadına.
Bunun tadı öyle olur kızım.
Ama bu bayağı tatsız.
Olsun.
Biraz da şeker mi atsak?
Hayır.
Ne olur. <laughs> Azıcık atalım. He?
Kendin bilin oğlum, yapan kadının 1 kilo bir elması var. Sen.
2 kilo yazmış ama.
He, 2 kilo bir elması var. 2 kilodan ne olur?
Şimdi pestilimiz burada hazır. Tamamıyla sıvı bir hal aldı. Ve bunu şimdi yavaş yavaş dökeceğiz.
Ya gideyim mi dedi.
Arkadaşlar şimdi bu fırından çıktı. Biraz da beklettim ben bunu balkonda iyice soğuması için. Ama sanırım bekletmemem gerekiyormuş. Bunu öğrendim. Tabi bu sırada altında çektiğini düşünüyorum. Tam kuru kuru olmadı. Altı fırında şey olduğu için, kuruduğu için. Ama ilkin günah olmaz demişler. O yüzden bence bu böyle olabilir. Bunu ben size göstermek için kaldırıyorum. Diğerleri kurumaya devam edecek. Hatta balkonda oynarken birazcık da çıkartmış durumdayım, bakınız. Şu alt kısmı tam kurumadı. Anlamadım yani ben bunu. Teyze şey dedi, çok dökme kalın olur dedi, kurumaz dedi. Az döktüm bu sefer de anlamadım ne olduğunu. Şu tarafları ama tam kurumamış ya. Neyse biz şurasını yapabiliriz bence.
Ne yapacağım?
Şekilli şukullu katlayacağız. Bu videoyu abim sabote edemedi. O biraz rahatsız. Şimdi geldi yanıma. Yatıyordu. Şuradan başlayabiliriz. Nasıl katlayacağım acaba? <laughs> Burası çok sert. Biraz şekli garip oldu ama tadının güzel <laughs> olduğuna eminim.
Sar öyle Yasemin.
Sarıyorum zaten.
Hiç uğraşma, getir kardeş.
<laughs> Evet şimdi abi. Bir dakika bekle. Dökme. Dur.
Arkadaşlar tadım testi.
Dur ya, ben tutayım. Gayet güzel olmuş.
Güzel de.
Değil mi?
Niye böyle oldu?
Arkadaşlar işte pestillerimin son <laughs> hali. Aslında hiçbir şey yok. Gayet güzel oldu. Gayet kolay yapıldı. Tadı da çok hoşumuza gitti benim. Çok hoşumuza gitti benim. Cümleye bak. Bizim çok hoşumuza gitti. Çok sevdik. Tek <laughs> sorun benim fazla aceleci olmam. Kurumadan hemen çıkartmaya çalışmamda. Kuruduktan sonra gayet güzel olacağına eminim. Bize afiyet olsun.